Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, Düzce'nin gelişmişlik seviyesi ve turizm potansiyeline katkı sağlamak amacıyla yeni projeler hazırlamayı sürdürüyor. Geçtiğimiz günlerde Akçakoca'da yapılan görüşme ve tespit ziyaretlerinin ardından Ankara'ya giderek İçişleri Bakanlığı ile görüşen Başkan Özlü, Akçakoca ve Otel ile Yukarı Mahalle'de bulunan Akçakoca Bey Konakları'nın Düzce Belediyesi şirketi Beltur A Ş'ye devrini sağladı. İlgili yerler için hazırlanan protokolü Başkan Özlü müjde vererek imzaladı. Akçakoca Kalkın Köyü sınırları içinde bulunan ve daha önce Milli Takımlar Kampı olarak bilinen Denize Sıfır yapının Düzce Belediyesi işletmesine devredilmesi ve resmi prosedürlerin yerine getirilmesi sonrası iki bin dört yüz altmış sekiz metrekare alan üzerinde elli iki oda kapasiteli otel binası restore edilerek hazırlanacak. Bahar dönemine kadar hizmete hazır hale getirilmesi planlanan otel hakkında açıklama yapan Başkan Özlü, Düzce'yi her kulvarda yeniden inşa etmek, potansiyelini ortaya çıkartmak için sayısız projeler hazırladık, uyguladık. Bu da şehrimiz için bir ilktir. İçişleri Bakanlığımıza bağlı bulunan Akçakoca ve Oteli Beltur A Ş işletmesi haline getirdik. Her vatandaşımızın deniz turizmine erişmesi, gönlünce tatil yapması için imkanlar oluşturuyoruz. Akçakoca Sahil Otel ismini artık çok duyacağız. Hayırlı olmasını diliyorum, dedi. Tesislerin Düzce'nin konsept tatil alışkanlıklarını kökten değiştirecek özelliklere sahip olduğunu dile getiren Başkan Özlü, Yukarı Mahalle'de bin iki yüz otuz altı metrekare arsa içindeki iki tarihi konak hakkında konuşarak bu proje sayesinde Akçakoca'nın karakteristik mimariye sahip tarihi noktası Yukarı Mahalle'de bulunan Bey Konakları'nda köy tarzı konaklama imkanı olurken Denize Sıfır Akçakoca Sahil Otel ile bölgemiz yaz tatillerinin önemli noktalarından biri haline gelecek. Yani şehrimizin kuzeyine gittiğinizde Konuralp'ten geçecek, tarihi koridordan denize açılan bir güzergahta seyredeceksiniz. Güney kısmında ise muhteşem doğal güzellikler, şelale ve yaylalar sizi karşılayacak. Düzce'de her beklentiyi karşılayacak muhteşem konaklama alanları kullanıma açılacak. Ben şimdiden tüm hemşerilerimize, şehrimize, bölgemize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum ifadelerini kullandı.